Herkese merhaba. Project Zomboid'in Sandbox serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden depoları kırmaya devam edeceğiz. Loot olayını çözelim en azından. Burada ne çıkacak ne çıkmayacak bir görelim. Uyumayacağım. Uykum var evet ama uyumayacağım. Yemek yiyebiliriz. Şuradan bir de suyumuzu dolduralım. Su şişem vardı benim. Şu kettle'dan kurtulmak istiyorum ya. Kettle gereksiz ağırlık yapıyor. Su şişesini doldur. En temiz su şişesi. Tamam, bir de kendimizi yıkayalım. Bütün giysileri yıkayalım. Tamam, mis gibi olduk. Bu saatte uyumayacağım tabii ki. Bir de haritaya bakalım ne kadar yer açmışız ya. Böyle haritalar falan okuduk ya. Ama biz neredeyiz? Mekanlar nerede ya? Öf. Daha da bir sürü gidilecek yer var yani. Tabi burası böyle kocaman bir yer olduğu için burayı hallettikten sonra büyük ihtimalle oraya gidebiliriz. Aslında aklıma bir şey geldi ya. Bir değişiklik mi yapsak? Şimdi burada tamam. Evet, zaman öldüreceğiz bir ton. Bir şeyleri bulmaya çalışacağız. Orayı kıracağız edeceğiz. Belki başka yerden balyoz buluruz. Balyoz atılınca buraları da patlatırız. Aklıma bir yer geldi. Oraya bakmak istiyorum. Buranın çıkışında tabii oraya gitmek biraz zor olacak ama niye gidemeyelim ki? Gideriz abi. Bence gideriz ya. Arabamız da var. Benzinimiz de var. Nerede lan bu? Yatak vardı şurada bir tane. Şuraya yatayım 2 dakika. Kötü. Uyu. Ortalama. O da ortalama. Uyu burada gitsin. Kaçta kalkarsan sorun değil. Arabayla gideceğiz abi. Uzun bir yolculuk yapacağız. Bütün gece uyuyacaksın herhalde. Öyle bir yorulmuş karakter de bir şey diyemiyorum ki abi. Haklı. Evet şimdi. Bakalım senin ağırlığın neden var? Çekiç. İngiliz anahtarı. At çantaya. Bahçe testeresi. Onu buraya koyacağım. Bakayım doğru yerde mi? Alkollü mendil. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Testereyi buraya al. Sonra tornavidayı buraya al. Çivileri de buraya al. Maşallah ne aldı lan böyle. Tamam. Bir hafifledik. Birkaç tane yanımızda dövüş malzemesi olması tabii ki gerekiyor. Hazırlıklı gidelim, düşünerek gidelim. Sonra orada patlamayalım. 8 tane patatesimiz kalmış. Oradan zaten bulacağız. Bunlar tazeliğini yitirmiş. Şu an mutsuzluk verecek. Kötü oldu. Neyse. Çok problem değil. Başka ne alabilirim yanıma? Almam gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Okul çantasını almaya gerek yok. Orada arabaya atacağım zaten direkt. Tamam, basıp gidiyorum abi. Direkt oraya gidelim. Bakarsın güzel bir loot yaparız. Bir balyoz buluruz ya da güzel bir silah bulabiliriz. Şimdi Louisville'in girişinde bir askeri üs var. O askeri üs geçiş sağlıyor Louisville'e. Gerisinden geçemiyorsunuz zaten. Yollar da kapalı orada. Oraları kapılar aynen böyle açıyoruz. Demir kapılar var. Oraya gitmeye çalışalım. Umarım gidebiliriz. Şansımızı deneyip göreceğiz. Allah'tan arabamız sağlam. Evet, burada base'imize ufak bir veda. Ulan aslında yol üzerinde bir de şey var ya. Benzinlik var. Bir de oraya uğrayalım. Ya benzinlik diyorum. Benzinlik değil. Silahçı var. Bu yolu dümdüz takip ettiğimiz zaman benzinliğe çıkacağız. Bak yine benzinlik diyorum. Silahçı var. Silahçıya çıkacağız. Burada itfaiye miydi? Evet, burada itfaiye. Şu an böyle bir mevzuya girmeyeceğim. Silahçı için girerim ama buraya için girmem. İtfaiyeden balta çıkıyor zaten. Orada itfaiyemiz var. Haritadan ben detaylı baktım.
Şimdi buradan aşağı mı gideceğiz, yukarı mı gideceğiz? Sanırım aşağı gideceğiz. Allah ulan o nasıl oraya yapışmış olabilir ya? Vurdum fırlatırsın onu ya. Arabayı kötü vurdum ha. Aa ne güzel yerler orada. Mükemmel mekanmış. Aslında bir kamyon bulmayı çok istiyorum. Evet doğru gidiyorum, tamam hatırladım burayı da. Hatırladım derken daha önce hiç gelmedim bu arada buraya. Haritadan baktım sadece. Böyle bayağı bir devam edeceğiz. Ondan sonra ufak bir köy gibi bir yere gideceğiz. Kasaba gibi bir yere gideceğiz. Louisville'in içinde. Orada en sonunda ya da en sondan bir önceki bina olması lazım. Ya da 3 önce. Tam emin değilim. Öyle bir yer. Daha bayağı var ama. Bir de burada havuzlu bir ev var. O çok hoşuma gitti. Havuz dediğim içinde dere var evin bildiğin. O da yolumuzun üzerinde miydi tam emin değilim. Oo bak range var. Buradan ne yapıyoruz? Devam edelim abi aşağı doğru. O yol zaten çıkmaz sokak gibi duruyor. Böyle yavaşça geçelim. Al işte yavaşça geçtik. Yine ağaca vurduk lan. Hep ağaca vuruyorum ya. Hep ağaca, bir ağaca vurmaktan vazgeçemedim. Evet, yolumuzu kapatmışlar. Hemen kaçalım şuradan. Bakalım doğru yolu bulabilirsem mükemmel olacak. Ben de bulduğumu düşünüyorum yani. Daha önce bulmuş olduğumdan değil. Yol bizi yukarı çıkarıyor. Yan gitmemiz gerekiyordu ya. Buradan mı acaba? Alttan da olabilir bu arada. Bak emin değilim. Galiba altta kaldı ha. Burada bayağı değişik yerler var. Evet zombi kardeşler rahat bırakın beni. Ben şöyle bir araştırma yapayım. Burada ne var? Bakalım şöyle bir ucundan. Aa yine itfaiye. Şuraya işaret koymak istiyorum. Nasıl koyacağız? Çok zor. Oo koyamam şu an. Şu an olmaz. Galiba burada silahçı var. Hadi yavrum. Burası olamaz. Restoran var. Burası ne bilmiyorum. Hunting. Vallahi şurası olabilir ha. Abi malzemeleri satan bir yer büyük ihtimalle. Tamam çektim burayı. Kontağı da kapatalım. Bir bakalım. Umarım burasıdır. Ben hatırlayamadım şu anda. Şu da itfaiyeydi. Kardeşim bırak beni. Şu bakayım şurası şey mi? Hunting diyor bak. Vallahi öyle ama. Balyoz. Yaktın bizi balyoz. Arkadan girişi var mı acaba? Silah dükkanlarına burada böyle güzellik yapmışlar. Giremeyelim diye. Ha, ne güzel bak giremiyoruz görüyor musun? Kesin silah dükkanı burası ya. Kesin yani %100. Ama dur lan.
Bir itfaiyeye gitmek lazım. Yemeğimi, karnımızı doyuralım. Şunu okuduk, şunu at artık. Karnımızı doyuralım hemen. Abi nerede bulacağım ben o tür malzemeleri acaba ya? Bak sütmüş. Şurada ne var? Sütle ilgili bir şeyler var. Hayır hayır lan. Yanlışlıkla attım, hayır. Ya bırak şunu. Al şu çantayı. Ha, burada yiyecekler var. Patates. Yeriz vallahi. Zaten yakın zamanda hiçbir şey kalmayacak. Kahve. Bak bu benim en sevdiğim şey işte. Kahve çok önemli. Mısır gevreği ver. Peynirli makarna da yerim. Takoyu boş ver. Taco zararlı. Pirinç olabilir. Konserve işte bu ya. Ne zamandır konserve. Bak konserve arıyoruz. Bulduk konserveyi sonunda. İyi. Aç karnımızı doyuracağız artık. Bir süre. Pişmemiş hazır yemek. Kuru Japon eriştesini alalım. Vur vur kır. Herkesi çağır buraya. Topla buraya. Herkes gelsin. Allah'ın cezası. Şunları da alalım şöyle. En azından yemek şeyimiz çıktı. Arkadaşı bir kaşınıyor şu anda. Gel. Geliyorum geliyorum. Sakin olun. Telaş yapmayın arkadaşlar. Geliyorum. Tamam. Buyurun. 2 dakika loot yaptırmıyorsunuz ha. 2 dakika beni bırakmıyorsunuz ki şurada bir ağzımın tadıyla loot yapayım. Bakayım sağa sola ya. Evet, katana ben gidiyorum abi diyor. Katanamız bir yolcu havasında. Şimdi Glock kalsın hadi. Metal boru da kalacak. Levye İngiliz anahtarını atalım onun yerine. Çivi kutusuyla işimiz yok. El feneri her an elektrikler gidebilir, o yüzden emin değilim. Bir tane konserve bırakacağım üstümde. Zaten şu patatesler de şey artık çürümeye dönmüş patates. O yüzden onları da alacağım. Üzerimde kalacak yani. Çöp poşetini, bandaj kalsın, ne olur ne olmaz. Çöp poşetini atalım. Tamam. Hı, kılıç gitti ne güzel, görüyor musun? Oraya baltayla gireceğiz itfaiye mecburen. Dur, levye yerine metal boru kullansak daha iyi değil mi ya? Evet. Metal boruyu al. Levye lazım olacak çünkü. Gerçi bir tane yedek var evde ama yine de kırmayalım. Bir dakika şurada kalsın. Çek. Ya baktım bu şeyler böyle devam ediyor. Hani silahçıları bulamıyorum falan filan. Silah bulacağımız yer var da oradan da istediğim silah bulamazsam muhtemelen şey yapacağım. Beyzbol fabrikasına gideceğiz. Beyzbol fabrikasını lootlayacağız. Çünkü böyle olmayacak bu iş. Bu iş sıkıntıya giriyor bu şekilde. Yani silahımız kalmıyor. AVM'yi lootlamak için bizim acayip bir silah gücüne ihtiyacımız var. Açıkçası öyle bir silahımız da yok yani. Gazoz. Şöyle gazozları da alalım. Var mı gazoz ihtiyacım? Var. Bir tane içelim. Biraz psikolojisi bozulmuş karakterin. Tamam, bunları da aldık. Ha, toparladı güzel. Böyle kapatalım da başımıza hiç gelmesin. Şurada neler var? Bir gözükmüyor. Su şişesi 2 tane. Yedek her zaman aslında ben su şişesi taşırım. Cips istemiyorum. Şekerleme istemiyorum. Kötü yiyecekler almayacağım abi. Taze peynir, taze süt. Bak bunlar gidene kadar yok olur. Bunları yiyeyim ya bari. Ya nerede bulacağım? Taze sütü, taze peyniri. Bak insanları çekiyorsun buraya. Zombileri çekiyorsun yani. İnsan değil de.
Huzur ver. Kuru Japon erişteleri, makarna falan onlar bizim işimize çok yarayacak. Ya pirinci yapmak da zor aslında. Tencerede falan pirinç yapacaksın da bilmem ne yapacaksın da ama güzel karın doyuruyor bunlar işte. Taze süt de içti bir tane de. Yumurta mesela. Konserveleri alalım. Atalım. Sağlıklı yiyecekler. Burada neler var? Kahve. Allah'ım kahve görünce var ya çok mutlu oluyorum. İnanılmaz mutlu oluyorum ya. Ama konserve dolu. Alacağım bir yandan zombi gelecek diye de tırsıyorum ya. Bakayım. Makarna. Mısır gevreği ver. Ver abi ver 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 ver. Başka burada ne var? Çikolata cips. Bir şey vermiyorsun. Mutluluk vermiyorsun. O yüzden almıyorum. Zeytinyağı, maya, un. Bunlara sonra geçeceğim. Bunlar ilerleyen zamanki şeyler. Şu anda ah bir kahve daha. Ya bu kahveler çok iyi. Mısır gevreği ver. Bayağı yemek topladık şu anda. Bir de enerji içeceği yok mu ya? Markette enerji içeceği yok mu gerçekten? Şu konserveleri de aldık mı zaten bizim bayağı bir sürü yemek olayımız. Allah bu al onu topla topla hepsini al. Ya biraz açgözlülük yapıyormuşum gibi oluyor ama bunlar lazım olacak arkadaşlar. Tekrar tekrar bunlarla uğraşmak gerçekten iş yani. Her seferinde gideceksin tekrar tekrar ona bakacaksın buna bakacaksın. En azından yemeği garantiye alalım. Zaten gece olmuş var ya. Bir yerde uyumamız lazım. Gerçi arabada uyurum ben. Çekerim arabayı böyle bir köşeye. Işıklar da yandı. Şimdi kahve kalıyor. Bunları şöyle atıyoruz. Attım hepsini. Bakayım. Vallahi attı. Kahveleri de atamıyoruz şu an. Şurayı boşaltmam lazım. Böyle şunları da alalım. Arabamızın bagajı doldu zaten şu anda. Koltuklara koyarız mermi falan. Bu mermi zaten çok ağırlık da yapmıyor. Kahveleri çantaya atalım. Bir de orada askeride güzel çanta bulma şansımız var. Aslında gitmeden ya o çanta modunu yüklemek istemiyorum. Bir çanta modu var da. Arkada çıkmıyor. Çıkmayınca ben gıcık oluyorum ona. O yüzden gereksiz geliyor. Benzinli tuvalet çöp poşet alırım vallahi ver. Tamam. Şunu da alalım. Bak şu şişe iyi su alıyor. Bir cahillik yaptık şu anda. İlla bana baltayı çektireceksiniz de. Military knife dediğin kısa bıçak senin. Aynı bunun gibi değil mi? Evet. Allah. Bir tane pistol geldi. Yine 9 milimetre. Hasar ne kadar? Benimkinin hasarı ne kadar? Öyle bir değerlendirme yapalım. Aslında dur şunun mermisini şarjörünü çıkartalım. Şunu kullanacağım onun yerine. Tamam. Şimdi silah geri mi koydun? Ne yaptın lan silahı? Oğlum silahı ne yaptın? Kim dedi sana silah al diye? Şarjörü at dedim. Heh. Bunu da ver. Şu an iki şarjör oldu. Şuna mermi var sen. Bunun içinde mermi. Buna mermi dolduralım. 15 mermi güzel. Umarım daha iyidir diğerinden. Tamam şöyle bir yedek şarjörümüz var.
Buna hayda şarjör yokmuş bak. 15'te 15. Diğer şarjörü aldı. İyi tamam. Burada sıkıntı yok en azından. Fazla kalabalık değilmiş. Biraz böyle ücra bir köşede olduğumuz için sıkıntı olmuyor. Biz balyoz nasıl bulacağız da o silahçıya gireceğiz ya. Lan geliyorum geliyorum bir şey yapamıyorum ki. Bakayım burada bir enerji içeceği. Aha vitamin ver. Vitamin almasam mı ya? Vitamin almayacağım ya. Buzluk, açlık, su şişesi var, su şişemiz şu an. Ama iki tane daha bence hiçbir zarar gelmez su şişesinden. Tamam burada ne var? Gazete. Bunu okuyabiliyor muyuz? Okuyamıyoruz. Bunu okuyabiliyor muyuz? Hayır. Bunu okumuştum. Bunu da okumuştum. Bunu da okuyamıyoruz. Yangın söndürücü yok, gerek yok. Çamaşır suyu falan sırası değil şu anda. Çünkü çok zamanım yok, şurada hızlı hareket etmem gerekiyor. Kapı var diye uğraşıyorum. Kapı da yok. Enerji içeceği bulamadım hala. Ah bir tane buldum, güzel. Aa bak şu da iyi iş yapar. Çürümüyor bu çünkü. Vur vur. Benim için de vur bir tane. Bunu da içelim. Bu da yine gazoz gibi. Aha bir tane daha enerji içeceği. Neymiş? Mutsuzluk. Tamam bu da gazoz. Abiler ne kafa ağrıttınız be. Vallahi bak. Dan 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 nasıl vuruyorsunuz ya? Hiç insafınız da yok ha. Aman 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 aman. Aman uzak dur aman. Şimdi belli bir süre... Bak okumadığım bir dergi buldum. Belli bir süre uyku derdim yok. Ulan silah geliştirsek mi acaba? Bura biraz karışacak ama bir deneyelim mi şansımızı ya? Vallahi deneyelim bak. Bunu sen birinci donanıma kuşan. Mermin de full. Gelişsin yani, ne olacak? Zaten geliştireceğiz yani. Ha bu silahla o silahla geliştireceğiz bunu biz. Hah geldi bile. Ya sıkıntı aslında mesafe. Aa bu mesafe biraz iyi sanki. Oo bu silah iyi. Bak işte böyle silah dediğim böyle bir şey abi. Ha, ölmedi de ayrı konu. Öldürürüz ama. Biraz koş. Dönelim abi. Onlar gelene kadar. Şöyle hop hazır. Tamam, doldururuz. Bak nasıl görüyorum, nasıl çalışıyor. Tıkır tıkır abi. İndiriyor mu indiriyor. Yere düşürüyor mu düşürüyor. Diğeri lan hiçbir şey yapmıyor ya. Tamam çekti şimdi. Biraz silah eğitimi alacağız abi. Şu an hızlandırılmış silah eğitimi. Çünkü AVM'de alırsak %100 öleceğiz. Yaklaştırmıyor en azından, o güzel. Mermi bitti. Silah iyi iyi. İyi. Bayağı zombi kalabalığımız olsa da bence gayet başarılı. Oh çok çekti zombi çok. Ya şöyle iyi bir haber var. Nasıl bir iyi haber var bilmiyorum şu an. Ha, arabamıza gelmediler. Öyle bir iyi haber var. Unuttum. Haberi unuttum. Haberin ne olduğunu unuttum. Tamam, şöyle biraz koşuyoruz. Arkamızı dönüyoruz. Hazırlanıyoruz. 3, 2, 1. Tamam. Yeşil olana kadar bekleyeceğim ya. Böyle daha karlı oluyor işler. Ama işte Yine bir doldur bakalım. Bak silah tutukluk da yapmadı. O tutukluk işini çözmemiz de güzel oldu. Bak o çok önemli. Tutukluk felaket bir şey. Mermi bitti. Sıkıştın mı? Nazar mı değdirdik? Bir mermi açalım sana. Şunu at. Bir dakika şimdi. Bunu şimdi aç diyeceğim. Ha, açıyormuş yürürken, tamam. R'ye basalım. Niye mermi doldurmuyorsun lan? Bak ayıp ediyorsun şu anda. Mermi... Ha, kutuyu açmadık, dur şimdi. Evet şimdi doldur lütfen. Yavrum mermi doldur lan. Heh. Çok şükür. Biraz böyle bir algıda sıkıntı var. Toparladı kendini. Bir tane nişan almamız da arttığı için iyice bir kendine geldi. Ne gerek var lan, uğraşıyorum o kadar. Aha. En iyi çantadan da buldum. Vallahi çanta da burada. Biraz şöyle yer değiştireyim. O çantayı unutmamaya çalışacağım. Mermi dolduralım. Niye kendimi yorayım ki? Bak silah ne güzel her şeyi hallediyor abi. Öyle bu kadar kalabalıkla uğraşmak normal değil yani. Yok ciğerim çıkıyormuş da yok bilmem neymiş de al uykum gelir en fazla. Onda bir tane birazdan çakarım enerji içeceğini, tertemiz. Baksana bir sürü zombi öldürdük ya. Mis gibi. Bir mermi. Çok temiz öldürdük vallahi hiç. Vallahi hiç yorulmadım yani. Baltayla olduğu gibi olmadı bu. Hem de etraftaki zombileri çekmiş olduk. Burası da bir tık güvenli oldu en azından. Evet yaklaş yaklaş yaklaş. Yeşil olunca yeşil olunca tak. Yeşil olunca da gitti. Buradan bir ses geliyordu. Aa, bak dibime gelmişler. Hiç farkında değilim. Biraz koşuyoruz abi. Arkamızı döndük. Bekliyoruz. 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 Çat çat. Çok güzel be. Hem mermi yenileyelim onlar gelene kadar. Yavrum mermi koy. Niye öyle yapıyorsun ki? Galiba paketteki mermiler bitti sanırım. Bakayım. Evet bitmiş. Ya aç şunları ya. Hepsi diyelim. Hala orada var. Tamam 50 mermi. Şimdi biraz yakınıma getirsem mi getireyim, bir şey olmaz. Güzel.
Mermi bitti. Bayağı güzel hissettiriyor. Böyle olması çok daha iyi ya. Panik de var biraz. Paniğin de sıkıntısı var. Nişan almayı azaltıyor panik. Döndük. Bayağı azalttık ya. Taş attık da kolumuz mu yoruldu? Balta gibi değil. Ah mis gibi. Gel. Daha fulle. Allah zombi kalmadı. Şuraya bak. Gelin bakayım. Bunlar da vurmak istiyorum. Vurmuyor buradan. Yani bir işe yaramıyor. Aa vurdu. Oha ne oldu lan? Oo geliştik geliştik, güzel. Güzel. Şunları da elektroniği de toplayalım da belki biraz elektronik kasarız. Elektrikçilik kasarız, bir şeyler yaparız. Ha, çanta vardı bak şimdi aklıma geldi. Çantayı almamız lazım. En önemli şu an bizim için çanta, çok çok ihtiyacımız var. İnanılmaz ihtiyacımız var. Bunu sırtıma alıyorum direkt. Saati de alalım. Böyle bir bakalım da. Alarmı kur. Alarm yok, tamam. Şimdi deri eldiveni buraya atacağız. Spor çantayı direkt bunun için atabiliyor muyuz? Mis gibi. Ama bu sefer eşyalarımızı şey yapamayacağız. O zaman yere atalım. Elimize de alabiliriz spor çantayı bu arada. Onun da içine bir şeyler koyabiliriz. Buraya aktaralım. Bak yine konserve geldi. Mis gibi. Biz bir itfaiye de basarız ha. Vallahi güzel olur. Silahımız da var. Bir şekilde idare ediyoruz. Zaten orada zombi varsa aslında buraya gelmiş olması gerekiyor teknik olarak ama bazen oyun tabii saçmalatıyor öyle. Tam duydurmuyor falan. Ben şu çantayı da elime alacağım ama vurabilir miyim acaba elime alsam ya? Sıkıntı olur mu? Yedek bulunsun. Buna da bir bakalım loot'una. Ne var ne yok. Askeri botlar. Benimkinden iyidir kesin. Tabii ki. Ben de adam gibi ayakkabı yoktu ki zaten. Evet. At bunları. Güzel ayakkabı giyme zamanı geldi artık. Biraz kendimize bakalım. Saat çok var bak. Saat çok iyi oluyor. Çatal. Şu dijital saati de al. Ya aslında kıyafetler almak istiyorum ama o kadar çok zombi var ki öyle şeylere ihtiyaç duymayacağız. Yani zaten bir ses yapıp zombileri çekip zaten bir sürü kıyafette kasabiliriz. Genel bakalım. Yine bir saat. Nasıl saat çıkıyor? Nasıl saat çıkıyor? Abi şuraya bak, her yerden saat fışkırıyor. Tamam, burada güzel. Tamam. Ha, şu sütçüden alacağımızı aldık gibi. Gerek yok zaten daha fazla yiyeceği şu anlık. Bu silahçıya bak, kıramıyorlar abi, görüyor musun? Ben de kıramayacağım şimdi oraya şey yapsam. Buraya giremeyeceğiz ya. Çok kötü oldu gerçekten. Şöyle göstereyim bak, şeyle de vurulmuyor. Az ses çıkıyor ha. Kırar mı acaba ya? Biraz bekleyeyim bakayım, belki kırar. Kırarsa çok güzel olacak. Öğrenmiş olalım biz de. Bir sorumuzun cevabını yanıtlamış oluruz. Benim bildiğim kırmıyor. Ne olur kır be. Lan zombi aklımı aldın, nasıl bir gelişti ya.
Daha var mı oradan gelecek? Oğlum sizin işiniz mi yok lan? Ha? Bir araba anahtarı atalım üstümüze. Bakarsan arabayı buluruz. Lazım olur. Bir tane saat var. Saati de alıyorum. Başka ne var? Saatler işe yaramıyor. Mekanik saatler bizim işimizi görmüyor. Bir daha şöyle bir hızlı bir geçiş. Tarama. Tamam. İşe yarar bir şey yok. Biraz da şu boruyla mı denesek ya? Yok, boruyla yavaş vuruyoruz. Bir de bir tane enerji içici içeceğim. Buraya almışız. Bak şunu at buraya. Bir enerji içici içelim, bir kendimize gelelim. Yarısını içsek kurtarır herhalde. Kurtarmadı. Daha çok ihtiyacımız varmış. Yine kurtarmadı. At bunu yere. Şöyle bir çeyrek kahve. Hah, kahve kurtardı. Biraz daha vuracağım. Galiba boşa vuruyoruz, onu söyleyeyim şimdi. Lan bari bir yerini açık bıraksaydın ya. Hiç mi açık yer yok? Adam eksiksiz yapmış vallahi, hiç açık yer yok. Yok abi, burası açılmayacak. Bayağı vurdum. Cacık olmayacak buradan. Lan hadi bana bir... Ya boş ver yıkama şeyini, bana balyoz ver ya. Ne olur ya. Yok, çıkacak yerlerdir. Restorandan şimdi tut da şey balyoz çıkacak hali yok. Mustang. Ha, şimdi bak merak ettiğim bir konu. Lockpicking'i hala yapamıyoruz. Ama sanırım bu sefer bir şey deneyeceğim. Son olarak bir şey deneyeceğim. Bölümde ondan sonra sonlandırırız diye düşünüyorum. Deneyelim bakalım. Burada kafa atıyor ya. Bak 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 kafa atıyor bak. Gel buraya. Buradan bir tane ateş alalım. Nerede o? Gel. Bir tane yetiyor mu bilmiyorum da. Bakalım şimdi burada öyle bir şey var mı? Favoriler, marangozluk, aşçılık, sağlık, avcılık, hayran dedi. Silah modu zaten. Mühendislik. Tunik'te hiçbir şey yok. Burada bir şey yok. Hiç çıkmadı peki. Buraya girdik diyelim ki. Galiba basit kapılar açabiliyoruz şu anda. Aynen, hiçbir şeye yaramadı. Sağa tıkladım. Aha. Bob ipimi üret. Peki bob ipimi ürettim. Şimdi bob ipimi ne yapacağım? Yani bunu bir şeyler yapmam gerekiyor değil mi? Birinci donanıma eklesem mesela. Bir işe yaramadı. Yani evet, bir şey yaptık ama bir işe yaramadı. Peki bagaj patlatabiliyor muyuz? Araç tamiri. Aha. Levi ile böyle bir şey varmış. Bir daha yapalım. Bunu dene. Çalışmıyor galiba ya. Gerekir tornavida var, tornavida. Şeyde mi olması gerekiyor? Görmüyor musun acaba? Al bu levye. Al bu da tornavida. Hı hı. Üstümüzde olması gerekiyormuş. Peki. Allah kırdım. Tornavidayı mı kırdım? Bir şeyi kırdık. Muhtemelen tornavidayı kırdık. Levye ile nasıl oluyormuş?
Böyle çatır çutur kırıyor bunu. Bayağı da ciğer çıkartıyor. Güzel modmuş bak. Beğendim ha. İlk kez. Bak bagajı açtık. Ve level atlattı. Açtığımız için. Kaç level atlattı? Bakayım. 1.5 hemen hemen. Acaba arabanın içinde aynı şey yapıyor musun? Merak ettim. Arabanın içinde yapmıyor şu an. Kapı baca açabiliyoruz. Tamam. Demek ki level atladıkça belki de araba falan da açacağız. En azından kilitli olan bagajları falan açabiliyoruz. O da güzel şimdilik. Abi acaba yukarı mı gitsem aşağı mı gitsem diye düşünüyorum. İtfaiye yakınken bence itfaiye girelim. Balta falan buluruz. Böyle arabayla. Suyumuz da bitmiş bu arada ya. Ciğerimiz de var. Abi hiç dur dur dur. Hiç sırası bir yere gitmiyorsun. Tamam. Ben şimdilik videoyu burada bırakayım arkadaşlar. Bir sonraki bölüm itfaiyeye gideceğiz. İtfaiyeyi temizleyeceğiz. Oradan askeri üste devam edeceğiz. Askeri üste işte silahtı bilmem ne toplayacağız. Benim en önemli önceliğim şu anda balyoz bulmak. Yani iki tane silahçı var. Hiçbirine ulaşamıyorum. Olmadı Maldırak'a falan gideceğim. Ya da daha değişik bizim oyunumuzda normalde olan şehirlere gideceğim ki onlarda çünkü bu demir, daha doğrusu çelik kafes olayı yok. En azından Maldırak'tan da o yol üzerindeki depodan falan balyoz malyoz bulurum. Çok acil bulmam lazım. Bu şekilde olmayacak çünkü. Bu şekilde gerçekten silah bulamıyorum. Bu bölümlük bu kadardı. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.